Arkadaşlar, from preposition ile birlikte devam ediyoruz. Yine from ifadesinden sonra da bir fiil ekliyorsak bunu ing'li olarak eklemek durumundayız. Hemen bakıyoruz örneklerimize. Ban from, bar from, prohibit from, stop from, prevent from. Bakın arkadaşlar, böyle bir aslında tutarlılık var bu serimizde. Yasaklamak, engellemek, durdurmak, bütün engelleyici ve yasaklayıcı fiillerde hemen hemen from ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Bir şeyi yapmaktan, etmekten yasaklamak demek. Bunların hepsinde bir tutarlılık var bu açıdan. Bakalım birinci örneğimizle başlayalım. Farmers might be banned from using pesticides. Çiftçiler. Arkadaşlar bakın, might ifadesinden sonra be ve fiilin üçüncü hali var. Yani pasiflik var. Ban yasaklamak demek. Might be banned. Yasaklanılabilir. Çiftçiler yasaklanabilir. Bakın bir ihtimalden bahsediyoruz might'la birlikte. Çiftçiler yasaklayabilir değil, yasaklanabilir. Peki neyden? From using pesticides. Yani böcek ilacı, haşere ilacı. Pest, böcek, haşere demek arkadaşlar. Pesticide ise böcek ilacı, haşere ilacı demek. Bunları kullanmaktan, from using pesticides, haşere ilaçları kullanmaktan yasaklanabilir ya da çiftçilerin bunları kullanması yasaklanabilir şeklinde de anlayabiliriz. Ban from, bir şeyi yapmaktan yasaklamak, bir şeyi etmekten yasaklamak şeklinde. Ban gibi arkadaşlar tıpkı bar fiili de yine yasaklamak demek. Ban ya da bar ikisi de aynı anlamda. Barring people from smoking can never be a solution to smoking related health problems. Yasaklamak, barring people. Peki neyden yasaklamak? Barring people from smoking. İnsanların sigara içmesini yasaklamak ya da insanları sigara içmekten yasaklamak. Barring people from smoking can never be a solution. Asla bir çözüm olamaz. To smoking related health problems. Sigarayla alakalı demek. Smoking related. Neyle alakalıysa devamına related yazdığımızda onunla alakalı demek. Smoking yazdığımız için sigara içmekle alakalı health problems. Sağlık sorunlarına asla çözüm olamaz. Sigarayı yasaklamak bir çözüm olamaz diyoruz. Biz Türkçe'de sigara diyoruz ancak onlar sigara içmeyi yasaklamak diyor. Barring people from smoking.
Devam edelim arkadaşlar. Non-Muslims are prohibited from entering Saudi Arabia. Arkadaşlar bakın burada da yine prohibit from bu ifadeyi kullanıyoruz. Yasaklamak. Ama burada bir geniş zamanda pasif cümle var bakın. Am is are'dan bir tanesi var. Fiilin üçüncü hali var. Non-Muslims, Müslüman olmayanlar, are prohibited from, yasaklıdırlar. From entering Saudi Arabia. Ya Suudi Arabistan'a girmekten yasaklıdırlar. Burada da mesela yukarıda ne söylemiştik? Farmers might be banned. Burada arkadaşlar banned ifadesi yerine prohibited da yazabilirdim. Yani bunu yapmaktan yasaklanabilirler, engellenebilirler şeklinde. Bir sonraki örneğimiz fences are effective tools to stop wild animals from damaging your crops. Yani çitler, bahçe çitleri ya da bir arsayı çeviren çitler are effective tools, etkili araçlardır. To stop, durdurmak için. Kimi peki? Wild animals, vahşi hayvanları durdurmak için ya da engellemek için from damaging your crops. Yani mahsullerinizi, ürünlerinizi, ürünlerinize zarar vermekten durdurmak için. Biz buna Türkçe'de doğru çevirisi şu şekilde olur. Bu hayvanların, vahşi hayvanların ürünlerinizi, ürünlerinize zarar vermesine engel olmak için, buna, bunun önüne geçmek için etkili araçlardır. Yine arkadaşlar stop ifadesini de from'la birlikte söylüyoruz. Örneğin kimse beni bunu yapmaktan alıkoyamaz ya da kimse bunu yapmamı engelleyemez. No one can stop me from doing this. No one, hiç kimse, can stop me, hiç kimse beni durduramaz, engelleyemez. From doing this, bunu yapmaktan engelleyemez. Yine stop da from'la birlikte kullanılıyor. Ve son olarak prevent fiili, bu da from'la kullanılıyor. People were prevented from traveling due to health concerns. İnsanlar yasaklandılar ya da insanların yapması yasaklandı. Bakın pasiflik var geçmiş zamanda. Were prevented diyoruz, yasaklandı. From traveling, seyahat etmekten, yani seyahat etmeleri yasaklandı. Due to, şuna bağlı olarak, neye bağlı olarak? Health concerns, yani sağlık sebepleri, sağlık endişelerine bağlı olarak insanların seyahat etmeleri yasaklandı. Arkadaşlar kuş bakışı bakıyoruz. Ban from, Bar from, prohibit from, stop from, prevent from. Arkadaşlar, burada bu yapılarda fiille preposition arasına, yani from prepozisyonu arasına gördüğünüz gibi bazı durumlarda e, aktörleri yazabiliyoruz. Kimi yasaklıyorsak. Bakın, örneğin ikinci örneğimizde barring people from smoking. İlla ki bar ve from yan yana olmak zorunda değil. Araya birini yasaklamayı bahsediyorsak araya e, ekstra ifadeler ekleyebiliriz. Örneğin sondan ikinci örneğimizde de bunu yaptık. To stop wild animals from damaging. Direkt stop ve from yan yana olmak zorunda değil. Arasına istediğimi yazabiliriz. Hatta verdiğimiz örnekte de bunu yaptık. No one can stop me. Kimse beni durduramaz. Bakın, stop ifadesinden sonra beni ifadesini yazıyorum. Daha sonra from ekleyip ve devamını getiriyorum. Bu da